Evet, İngiltere'de yaşamakla ilgili bir şey. İngiltere'de yaşamak size kaç paraya mal oluyor peki ayda? Şimdi bazı şeyleri görmemiz lazım. Mesela bugün paylaştım. Benim yıllık rot şey mesela belediye vergim, Türkiye'de anlayışımızda çöp vergisi iki bin üç yüz pound küsuratı var. E, Yani bin beş yüzden aşağı bulamazsınız eğer öğrenci değilseniz ya da yaşlı değilseniz, belli bir yaştan sonra üstünde değilseniz ya da bir teknik şeyleriniz varsa ya da yaşadığınız yere bağlı da değişebiliyor. Ama no, ne, benimki mesela iki bin üç yüz pound. Su faturanız ortalama olarak yani seksen ile yüz pound arasında değişen bir şey. Aylıktan bahsediyoruz. Elektrik, gaz. Evet, bunlar şu anda bayağı değişik. Ee, yani yaşadığınız yere bağlı olaraktan da değişmekle beraber kişiden kişiye, yaşadığınız evin büyüklüğüne, ne kadar kullandığınıza bağlı bunlar tabii ki, siz de biliyorsunuz. yüzde üç yüz pound arasında ortalama bir, e, insanın elektrik ve gaz faturası. yüzde dört yüz diyelim. Yani bir oda bir salonda ya da stüdyo flatta yaşayan bir insanla üç odalı iki tane bebeği olan bir insanın faturasının aynı gelmesini bekleyemezsiniz. Yani bu konuda hani bir şey söyleyemezsiniz. Yem, araç sigortanız. Şimdi arabanız varsa e, bir tek road tax'ınız var. E, road tax dediğimiz şey yani şu anda galiba en düşük yüz kırk pound'a çıkıyor yıllık. yüz kırk pound'la arabanıza bağlı olaraktan e, beş bin pound'a kadar değişebiliyor arabanızın modeline göre ama hani sizin biraz ucuz olduğunu düşünürseniz ya da normal şartlarda şu anda road tax'lar yaklaşık üç yüz elli pound civarına gelecekler. Yani geçen seneye kadar otuz pound'a benim arabamın sigortası vardı. O bile yüz yetmiş pound'a falan geliyor. Bunun dışında ne tür bir masrafınız var? Benzin masrafınız var. E ne kadar gidiyorsunuz abi? Ne kadar yol yapacaksınız? Bunu düşünmeniz lazım. Buna da ortalama yüz yüz elli pound falan hesaplayın. Aylık. Yani ortalama olarak. Ama buna bir de ekstradan toplu ulaşım ekleyeceksiniz. Yaşadığınız yere bağlı olaraktan tabii. Yani toplu ulaşımı eklemezseniz, çocuğunuz mocuğunuz falan onlar yoksa ayrı konu, varsa ayrı konu ama normal şartlarda yüz yüz elli pound, e, benzin parası durumunuza göre belki yirmi pound, belki yüz pound gene, e, toplu ulaşım parası bulunduğunuz yere bağlı. Yani şimdi Londra'nın merkezinde yaşıyorsanız başka bir iş. Londra'nın dışında yaşıyorsanız başka bir iş. Yani gidip İskoçya'da, Galler'de ya da Londra'nın çok dışında yaşıyorsanız başka bir fatura. Yani bunun için kimse size net bir rakam veremez. Bu sizin yaşantınızla bağlantılı, yaşadıklarınızla bağlantılı, yaptığınız işle bağlantılı bir iş. Ama ortalama bu şekilde. Yemek ücreti. Bakın şimdi Türk marketleri var. Tamam. Yani bizim sevdiğimiz yemek türlerimiz var. Onları aldığınız şeyler var. Ama onun dışında İngiltere'de en ucuz bizim Türkiye ile kıyaslarsan A yüz bir gibi, e, BİM gibi şirketler var. İşte Aldi, Lidl gibi. E, bunlar buna bunlara yakın olmaya çalışan işte ama biraz daha kaliteli olan işte Tesco, Asda e, gibi şirketler var. Onların biraz üstü Sainsbury ile Morrison var bana kalırsa. Sonra da Waitrose ve Marks and Spencer olayı var. Şimdi nereden aldığınıza bağlı. Şimdi benim videolarım arasında, TikTok'taki videolarım arasında görürsünüz. Aynı e, alışverişi yüz seksen pound'a da yapabilirsiniz. iki yüz altmış pound'a da yapabilirsiniz. Yani şimdi hangi kategoridesiniz? Şimdi e, yani diyelim ki Al, Lidl'dan aldınız, hatırlamıyorum. Şimdi yüz seksen pound'lık bir alışveriş yaptınız. Aynı alışveriş Waitrose'da iki yüz elli pound. Siz Waitrose'dan alıyorsanız ay sonunda sizin faturanız bin pound gelirken öbüründen aldığınız zaman yedi yüz pound falan gelecek herhalde, değil mi? Yani şimdi bu ayrımı size ben nasıl anlatayım? Sizin kendi bütçenize bağlı. Burada siz kendiniz karar vereceksiniz. Peki başka ne tür giderleriniz olacak? Yani sinema, tiyatro gibi şeyleri seviyorsanız bunlar başka. Onlar sizin artık belli ölçüde lüksünüze giriyor. Ee, mesela Friday Rush gibi bir application var. Oradan bir şeyler alırsanız, oradan alırsanız son dakika nokta com'lar gibi yani. Son dakika alışverişlerini yaparsanız o konser biletlerini falan orada her zaman bulamazsınız ama bir şeyler bulursunuz genelde. Bulabilme ihtimaliniz var. Ve o zaman çok ucuza bulabiliyorsunuz ya da son dakikada ayakta izleyebilme olanaklarından yararlanmak istiyorsanız yani iki yüz üç yüz poundluk bile bileti yirmi otuz pound'a alabilme şansınız da mevcut ama garanti mi? Ayrı bir mevzu. Peki yani dışarıda yemek içmek. Bakın son yıllarda yani koronadan sonra her şey çok fazlalaştı. Yani e, koronadan önce aynı yemeği otuz pound'a yediğim yerde şu anda altmış pound'a yiyorum. İki kişi olarak konuşuyorum. Yani şimdi o yüzden ha, take away'ler de çok ucuz değil artık eskisi kadar. Ama belli ölçüde yani Türkiye oranla daha ucuz. Çünkü porsiyonlar bir kere çok daha büyük, çok daha doyurucu, e, çok daha etkili. Yani bu şey var. Bir de çeşidiniz var. Yani illa e, Türk yemek zorunda değilsiniz. Yani Chinese'iniz var, Tayland var, ne bileyim Indian var. Indian ve Chinese'ler kendi içlerinde ayrılmışlar. Yani nasıl bizde Türkiye gibi ise ya onlarda da kendi bölgelerine göre South India, North India ya da South China bilmem ne ıvır zıvır. Pakistan, Afgan mutfağı, yani Amerikan mutfağı, Venezuela mutfağı, Kosova, Balkan mutfağı hepsini bulabiliyorsunuz burada. O yüzden seçim tamamıyla sizin. Ama evde beslenmeye kalkarsanız size maliyeti ne kadar olur? Yani bir, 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 bir kişinin yani Asgari düzeyde bakarsanız, asgari ama hani çok böyle sıkacak kendini, gündelik yemek masrafı on on iki pound gibi bir şey. Şimdi birileri der on iki pound'a nasıl besleniyorsun? Ayrı konu ama beslenebilirsiniz on on iki pound'ı rahatlıkla, çok zorlanmadan. Ne kadar yemek yemek istediğinize de bağlı, ne yemek yemek istediğinize de bağlı bu şeyler ama basit düzeyde hani gündeliğinizi hani normal sıkmak ama normal yani e, sabah kahvaltısı, öğle yemeğinde ufak bir şey, akşam düzgün, hafiften düzgün bir şey diyorsanız on on iki pound'a çıkarabilirsiniz içkisiz. İçki burada çok daha ucuz. Kim ne derse desin. Şimdi bunu da görmek gerekiyor. Kıyafet olayı. Şimdi gene ne giymek istiyorsunuz? Şimdi Primark dediğimiz ya da H and M dediğimiz ya da T K Maxx dediğimiz yerler var. Şimdi Primark'tan giyindiğiniz zaman bayağı ucuza giyinirsiniz abi ama ne kadar kaliteli olur, ne kadar düzgün bir şey almış olursunuz ayrı konu ama kısa dönemli bir şeyler alırsınız ve çok ucuza alırsınız, sık sık alırsınız ama gidersiniz yani düzgün bir yerden alırsınız, ayrı bir mevzu. Tabii cüsseniz de önemli, yani benim gibi cüssedeki insanların bazı yerlerden kıyafet bulabilmesi çok kolay olmuyor. Yani Türkiye'de de aynı şey var, burada da aynı şey var. Amerika'yı o yüzden seviyorum. Amerika o bakımdan daha iyi. Yani cüsseniz iri ise Amerika e, kıyafet bulmakta size daha büyük e, alternatifler sunabiliyor. Başka ne vardır diye düşünüyorum şimdi hani burada genel masraf olarak. Genel masraf olarak ne var elinizde? Başka bir şey yok esasında. Doğru mu? Hani e, kahve ücretleri burada yaklaşık olarak üç ile beş pound arasında geziyor. üç ile dört buçuk pound arasında normalde. Kahve, arkadaşlarınıza bir kahve içeyim dediğiniz zaman. Yani buradaki en meşhur şirketler işte, yani bizim burada Gales var, ne bileyim Caffè Nero'ydu, e, Starbucks'tı, Costco burada çok meşhur. Siz de biliyorsunuzdur, duymuşsunuzdur, yaşıyorsunuz da belki de. Bunlar çok önemli. Bir de lokal kahvehaneler var. Yani sonuçta kahve içebileceğiniz yerler. Genelde fiyatlar üç ile dört pound arasında geziyor fiyatlar. Take away, burada bir de şey var. Bazı birçok yerde take away ve yani dışarı ve içeride olarak fiyatlar değişebiliyor bazı yerlerde. Mesela Pret A Manger'de o şekildeydi ve hatta ama Pret A Manger'de şöyle bir şey de gelişti şu anda. Ee, şöyle bir offerları var. Mesela oralarda yaşıyorsanız, o çevrede çalışıyorsanız günde beş kahveye kadar diyor. Aylık diyor otuz pound mı kırk pound mı ne ödüyorsunuz? Ee, bir ay boyunca her gün beş tane kahve alabiliyorsunuz oradan ya da dört tane kahve. Tam emin değilim o konuda. O bölgede yaşamadığım için. Yani güzel bir deal esasında. Maksatları sizi ayağınıza alıştırıp oradan sürekli bir şeyler almanız, öğle yemeğini de oradan almanız, ıvır zıvır gibi sizi çekmeye çalışıyorlar. Müşteriyi daha çok bağlamaya çalışıyorlar içerisine. O tür offer veren yerler mevcut. Onu yapabilirseniz baya baya güzel bir şey.
Yani ucuza getirirsiniz ama tabii arkadaşınıza hediye alamıyorsunuz. Alabilirsiniz de hani aldığınız bir kahve aldıysanız bir saat sonra ancak öbür kahveyi alabiliyorsunuz. Daha önce almanıza izin vermiyorlar. Yani aynı anda iki tane kahve almanıza izin vermiyorlar. Bu sadece sizin içmeniz için. Öyle açık gözlük yapmayın. Fazla açık gözlük yapmayın. Peki, yani bunların hepsini anlatıyoruz da siz ne harcamak istiyorsunuz ya da sizin kişiliğiniz nasıl bir şey? Yani gezmeyi mi seviyorsunuz, eğlenmeyi mi seviyorsunuz yoksa kitap okumayı mı seviyorsunuz? Televizyon karşısında oturmayı mı seviyorsunuz? Bu ülkeye yeni geldiniz. Ne yapacaksınız? Ne iş yapacaksınız? Kazancınız ne olacak? Bunlar hep böyle şeyler. Bir de yaşadığınız şehir, kim ne derse desin, sizin esas maliyetinizi oluşturacak. Çünkü şimdi en önemli yere geldik. Nedir? Kira. Şimdi bu ülkede özel kira alacağınızı düşünürseniz, yani private tenant olacağınızı düşünürseniz, özel kiracı yani belediyeye bağlı olmayan kiracı olduğunu düşünürseniz e, yapabileceğiniz şey nedir? E, yapacağınız şey şudur. Yani Londra'da siz bin yüz bin iki yüz pound'a bir odalı bir yer zor bulursunuz. Yani bulursunuz. Da yani biraz sıkıntılı. Hele ilk gel- gelirken e, çünkü burada kredi skorunuz olmayacak. Kredi skorunuz olmadığı için birçok insan size evini kiralamak istemeyecektir. Yeni yasalarla bazı şeyler de çok değişti. O yüzden yani çok zorlanacaksınız. Ama şimdi konuştuğumuz, ben canlı TikTok'taki canlı yayınlarda konuştuğumuz arkadaşlar diyor ki Manchester'da mesela üç yüz elli pound'a aylık iki odalı bir ev var. Burada Londra'da altı yüz pound'a oda kiralayamazsınız. Şimdi nasıl bir yerde yaşadınız ya da fiyatınızın ne olacağını anlatabiliyor muyum? Nedir sizin geçinmeniz için gerekli olan? Ama ana kurallar bunlar. Yaşadığınız yer çok önem taşıyor. Ha, o taraflarda iş bulabilir misiniz? Yaptığınız işe bağlı. Yaptığınız işe bağlı. Yani ihtimaliniz var mı? Londra dışında daha çok para kazanırsınız şu anda. Eskiden Londra'da para kazanılıyordu. Şu anda Londra dışında. Çünkü kiralar, yaşam şartları daha ucuz, daha konforlu ve iş bulabilme olasılığınız da fazla. Fazladan iş bulabilme, yani ekstra iş bulabilme şansı da fazla. Çünkü eleman yok. Herkes eleman arıyor oralarda. Çalışacak insan arıyor. Yani işsiz kalma şansınız fazla yok. Londra'da çok fazla. Londra'da fazla. Bu tabii yani bir de öbür taraftan yaşınızla ilgili. Mesela elli beş yaşını geçtiyseniz bu ülkede elli beş plus dediğimiz bir şey var. Çocuğunuz yoksa yanınızda. Ee, onları kiralayabilirsiniz. Onlar mesela bin üç yüz bin dört yüz liralık daireyi size altı yüz yedi yüz liraya kiralayabiliyorlar. Öyle bir şansınız da var. Öyle bir tutu yer bulma hakkınız da var.
Belediye evini başlangıçta unutun. Yani onlar size zaten. Ama belediye evinde çok karlı olmadığını uzun dönemde ben her zaman inanıyorum. Söylüyorum ama bazı arkadaşlar inanıyor, bazı arkadaşlar inanmıyor. Artık duruma göre siz karar vereceksiniz ona. Onun dışında başka ne var? Başka ne var? Aklınıza gelen bir şey var mı? Varsa, yani atladığım bir şey varsa arayın, sorun, e, söylemeye çalışayım. Bir dahakinde Londra'da neleri seviyoruz, neleri sevmiyoruz konuşuruz olmazsa. Yani beni eğer TikTok üzerinden de takip ederseniz gerçekten sevinirim. Mutlu olurum. Yani İngiltere ile ilgili bir şeyler konuşuyoruz zaten orada TikTok üzerindeki sayfada. Ee, İngiltere'de neler oluyor, neler gidiyor. Bir de benim kötü esprilerime birazcık katlanmanız gerekiyor. O kadar, başka bir şey yok. Fazla da bir şey istemiyorum. Beğenirseniz çok mutlu olurum. Beğenmezseniz neden beğenmediğinizi lütfen alta söyleyin. Değiştirmeye ya da yenilemeye çalışalım. Daha güzel bir şey hazırlamaya çalışalım. Ben aklıma geldiği gibi anında simultane yaptım. Yani bir yere bir şeyler yazarak yapmadım bu işi. Sadece aklıma geldi, bunu yapmam gerekiyordu. Yaptım. Vebali, yani borcumu ödedim diyebilirim. Yapabileceğim şeyi yaptım. İnşallah doğru yapmışımdır. Hoşunuza gitmiştir. Kolay gelsin. Neşeniz bol olsun. Aynaları çatlatırcasına güzellik içerisinde olduğunuzu, yakışıklı olduğunuzu unutmayın. İyi bir insan olduğunuzu unutmayın. İyilik bulaşıcıdır. İyi insan kalın. Görüşmek üzere.